Of of. Çocuklar, biz iki arkadaş olarak kavga etmemeliydik. Özür dileriz, bir daha yapmayacağız. Size bir daha kötü örnek olmayacağız.
Evet çocuklar, ben de çok özür diliyorum. Biz kavga etmemeliydik. Arkadaşlar birbirleriyle güzel güzel oynamalıdır.
Evet çocuklar, artık kavga etmeyeceğiz. Sırayla size merhaba diyeceğiz. E, biz ikimiz de sizi çok seviyoruz.
Evet, ikimiz de çok seviyoruz. Onun için sırayla söyleyeceğiz. Hadi bakalım Karagöz'üm. Ee, buyur, sen başla.
Olmaz Hacivat. Önce sen başla.
Hayır Karagöz'üm, önce sen başla.
Olmaz, önce sen başla.
Karagöz'üm yine başlama.
Canım sen de bir karar ver. Bir başla diyorsun, bir başlama diyorsun.
Hayır canım, yani tartışmaya başlama. Allah Allah. Yani bu tatlı civcivlere merhaba demeye sen başla.
İyi peki, öyle olsun bakalım. Ee, dur bakayım. Aa bak bak bak, Barkın orada. Barkın merhaba, hoş geldin.
Aman aman, ben de Eren'i gördüm. Eren merhaba.
Bak bak bak, bir tane daha Eren var, o da orada. Merhaba Eren, sana da merhaba.
Aman aman, Darya burada, Darya, vay Darya, hoş geldin, merhaba.
Aa Berrak da burada. Berrak merhaba.
Aa, Zümrü de buradaymış. Zümra, Zümra. Zümra merhaba.
Aa Lara da buradaymış. Lara merhaba.
Aman aman, Alina da gelmiş. Alina da burada. Merhaba Alina.
Aa Erdem de burada. Merhaba Erdem.
Bak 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 bak, bir de bak Karagöz'üm, sen görmedin, orada Derin Naz da orada oturuyor. Merhaba Derin Naz.
Ee, çocuklar adını unuttuğumuz var mı?
Sadece derin. Ve berrak.
Aa tamam.
Hayır, ben söyledim.
Hepinize merhaba dedik, böylece kavgaya gerek kalmadı. Şimdi oyunumuza başlayalım.
Tamam Karagöz'üm, hadi sen ormana git ve ağaç kes bakalım. Ama sakın ola ki yaş ağaçları, genç ağaçları kesmeyesin. Kuruları, tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Hoşça kal.
Ne oldu? Oo. Ağaç. Kural.
Of of, yoruldum, öldüm, bittim. Yorgunluktan mahvoldum. Vay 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 vay. Of. Ay. Oh. İşte sonunda geldim. Vay canına. Dağa tırmanmak ne kadar yorucuymuş. Susuzluktan ağzım dilim kurudu. Keşke... Aa, burası eskiden ormandı. Bütün ağaçları kesmişler. Bir tek bu kalmış. Hay Allah. Neyse, susuzluğumu... Hah, burada pınar varmış. Bu pınardan kana kana içeyim şöyle. Oh, top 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 top.
Oh oh oh. Biraz da şu kel kafama süreyim şöyle serinlesin. Sakalıma da süreyim. Oh, sonra da şöyle şuraya geçeyim şöyle. Şu, şurada yatıp dinleneyim. Uyanınca ağacı keserim. Ağaç bir yere kaçmıyor nasıl olsa. Oh şöyle bir. Çocuklar kim horladı?
Ben.
Yok canım, ben hiç horlamam ki, siz horlamışsınız.
Hayır, sen ağladın.
Yok canım, siz horlamışsınız. Ben horlamam, Allah Allah.
Gerçekten ağaç ağladı. Sen ağladın.
Ya ben horlamıyorum, siz horluyorsunuz.
Hayır, ağaç ağladı. Hayır, sen ağladın.
Yok canım, siz horluyorsunuz. Ha, o, o zaman, o zaman sizin öğretmenleriniz horlamıştır. Allah.
Hayır, hayır, hayır.
Ben horlamam, Allah Allah ya.
Sen ağlıyorsun. Sen ağlıyorsun. Sen ağlıyorsun.
Vay canına, sen de kimsin dede?
Korkma oğul, rüyadasın. Burası eskiden ormandı. Bütün ağaçları kestiler, yalnızca bu kaldı. Şimdi bu ağacın tohumlarından burada yeniden orman oluşacak. Burada yeniden orman oluşabilmesi için bu ağacı korumamız gerekiyor. Bu ağacı koruma görevini sana veriyorum.
Ben beceremem ki dede.
Becerirsin oğul. Şimdi sana büyülü bir söz öğreteceğim. Bunu sakın unutma. Estere, pestere, püf. Bunu söylediğin zaman karşındaki kişi uçar gider, ağacı kesemez.
E, bilmem ki becerebilir miyim?
Becerirsin oğul. Unutma oğul, doğayı korumalıyız. Çocuklarımıza yaşanılır bir dünya bırakmak için ağaçlarıyla, hayvanlarıyla tüm doğayı korumalıyız. Ağaçlar bizim geleceğimizdir oğul. Ağaçlar bizim geleceğimizdir oğul. Ağaçlar bizim geleceğimizdir oğul. Ağaçlar bizim geleceğimizdir oğul.
Vay canına, ne tuhaf rüyaydı, üstüme iyilik sağlık. Çocuklar, siz hiç böyle rüya gördünüz mü?
Hayır.
E, ben de ilk kez görüyorum.
Merhaba Karagöz'üm. Nasıl gidiyor ağaç kesim işleri?
Hiç sorma. Burada yorgunluktan uyuyakalmışım. Rüyama bir dede girdi. Dedi ki yaş ağaçlar kesilmez dedi.
Doğru söylemiş.
Bir de bu ağacı koruma görevini bana verdi.
Heh, sen kendini koruyamıyorsun. Ağacı nasıl koruyacaksın?
Olur mu, bana bir söz öğretti. Onu söyleyince karşımdaki kişi uçar gider dedi.
Uçar mı acaba?
E bir deneyelim. Estere, pestere, püf. Vay canına! Hacı Cavcav uçtu gitti. <laughs> Demek ki ben bu ağacı koruyabilirim. Yaşasın. Çok sevindim. Ah, birisi geliyor.
Üsküdar'a gider iken aldı da bir yağmur.
Üsküdar'a gider iken aldı da bir yağmur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur. Katibimin setresi uzun, eteği çamur.
Merhaba.
Bırak merhabayı da çekil bakayım önümden.
Neden?
E ben bu ağacı keseceğim.
Olmaz, bu ağaç yaş, kestirmem.
Bana ne, ben keseceğim işte.
Olmaz, kestirmem.
O zaman ben de bu şemsiyeyi senin kafana geçiririm.
Ne kadar ayıp. Hem yaş ağacı keseceğim diyorsun, hem yaşlı birinin kafasına şemsiyeyle vuracağım diyorsun. Çok ayıp bir şey bu. Görünüşte de bak, kılık kıyafetin düzgün, efendi birine benziyorsun ama çocuklar dış görünüşe aldanmamak gerekir, öyle değil mi?
Öyle. Dilli sözcüğü söyle.
Eh, ya gördün mü işte, dış görünüşe aldanmamak gerekiyor. Demek ki sen çok kaba saba bir adamsın.
Bana bak, hemen çekil yoksa şemsiye kafana gidecek.
Anlaşıldı. Çocuklar, bu adam çok saygısız. Ben bunu uçurayım mı?
Evet.
Estere, pestere, püf.
Evet.
Çay elinden öteye yale giderim yali yale giderim yali yale giderim yali.
Konuşmasına devam dedi mi?
Sırtındaki sepetin ben olayım, amali ben olayım, amali ben olayım. Ha.
Merhaba.
Ne dedin?
Merhaba dedim.
Kime dedin?
E sana dedim, başka kimse yok ki.
Niye dedin?
Çünkü uygar insanlar karşılaşınca selamlaşır.
Haçan onu anladın da ne dediğini anlamadın.
E merhaba dedim.
Kime dedin?
Sana dedim yahu, başka kimse yok.
E niye dedin?
Hoppala. Çocuklar, uygar insanlar karşılaşınca selamlaşır. Siz de sabahleyin okula gelince birbirinize ve öğretmenlerinize günaydın diyorsunuz değil mi çocuklar?
Evet.
Ha çocuklar öğretince anladım. Onlar çok iyi öğretiyor da sen öğretemiyorsun.
O
Haçan ne dediğini anlamadım.
Yahu merhaba dedim.
E kime dedin?
Zıkkımın köküne dedim. Sen beni çatlatacak mısın? Buraya niye geldin?
Haçan ben buraya geldim, bu ağacı keseceğim.
Olmaz. Bu ağaç yaş, kestirmem.
Haçan bu ağaç yaş mıdır?
Evet yaş.
Niye yaş? Yoksa sen mi yıkadın?
Hoppala. Çocuklar yaş dedim diye ıslak sanıyor. Yaş ağaç genç ağaç demektir değil mi çocuklar?
Haçan o zaman ben bunu kolay keserim. Çekil keseceğim.
Kestirmem.
Keseceğim.
Kestirmem, keseceğim, kestirmem, keseceğim, kestirmem, keseceğim. E bu sabaha kadar sürer.
Uşak.
Ben bunu uçurayım mı?
Evet.
Estere, pestere, püf.
Mini, mini minnacık kuş çok üşümüştü. Pencereden düşmüştü. Ben içeriye gel donacaksın dedim. Yok gelmem dedi. Bana ne gelmem dedi. Olmaz gel dedim. Gelmem dedi. Hay Allah, bu şarkı nasıldı yahu?
Çocuklar, mini mini bir kuş donmuştu, pencereme konmuştu şarkısını bilmiyor. Onun için de perdeye gelemiyor, oyun yarım kalacak. Siz biliyor musunuz?
Aa ne güzel. Vay canına. Çok iyi. O zaman o zaman çocuklar ben bir iki üç deyince hep bir ağızdan bu şarkıyı söyleyin de o da perdeye gelsin, tamam mı?
Tamam.
Tamam. Ben bir iki üç deyince hep bir ağızdan mini mini bir kuş konmuştu şarkısını söylüyoruz. bir, iki, üç.
Bir kuş konmuştu, pencereye konmuştu. Aldım onu içeriye, cik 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 ötsün diye. Pırpır ederken canlandı, ellerim bak boş kaldı.
Merhaba.
Merhaba, biliyor musun ben çok utandım.
Neden?
E çünkü ben bu mini minnacık kuş çok üşümüştü şarkısını çok seviyorum ama bir türlü öğrenemedim. Ben öğrenemedim ama çocuklar ne güzel söylediler. Onlar nasıl öğrenebiliyor?
E, onların okulu var, öğretmeni var. Sen, sen hiç okula gittin mi?
Annem babam beni okula götürdü de ben gitmem diye zır zır ağladım.
İyi yaptın, işte böyle olur. Bir şarkı bile öğrenemezsin. İnsan okulda öğretmenlerinden her şeyi öğreniyor. Yazıklar olsun sana.
Ya beni utandırmasana, zaten çocukların karşısında çok mahcup oldum.
Tamam o zaman ben seni söyleyeyim de bu güzel okula seni de alalım. Çocuklar, sizin okulunuza Bebe Ruhi'yi de kaydedelim mi?
Evet.
Ya onun öğretmeni yok diye çok üzülüyor. Onun için artık onun da bir öğretmeni olsun.
Evet, o, bu çocukların öğretmeni var, okulu var, benim yok. Benim niye yok? Benim hiç öğretmenim de yok. Benim bir tane bile öğretmenim olmadı. Ben öğretmensiz birisiyim. <laughs>
Tamam tamam, kafamızı ağrıtma. Ben seni bu okula kaydedeceğim. Tamam mı? Hadi bakalım.
Yaşasın, lay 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 lom. Benim de okulum olacak, benim de öğretmenim olacak. Lay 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 lom.
Peki sen buraya niye geldin?
Ha, ben bu ağacı kesmeye geldim.
Canım olur mu? Senin o sevdiğin şarkıda ne diyordu? Pırpır ederken canlandı diyordu. O kuş nereye konacak? Bütün ağaçları kesmişsiniz, bir bu kalmış. Onu da kesersen nereye konacak bu kuş?
Nereye konarsa konsun, senin kel kafana konsun.
Anlaşıldı çocuklar, bu laf anlamıyor. Ben bunu da uçurayım mı? Tamam. Estere pestere püf.
Manda yuva yapmış söğüt dalına, amanin dalına. Yavrusunu sinek kapmış vur aman ini yandım, aman ini aman ini, aman ini yandım. Eridine teridine teridine bandım. O da mı sandın, para verip aldım.
Ne bu?
Merhaba, merhaba. E, senin adın ne? Benim adım Karagöz.
Yalnız Alina da alkışlıyor.
Karagöz, biliyor musun burası eskiden ormandı. Ben bütün ağaçları kestim, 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 kestim.
Kes!
Tamam keseyim canım, sen çekil şunu da keseyim. Bir ok kaldı zaten.
Canım ben sana ağacı kes demedim, lafı kısa kes dedim.
Ben hem lafı kısa keserim hem ağacı keserim. Allah Allah.
Anlaşıldı. Bu da laf anlamayan da.
Ee, biliyor musun Karagöz? Bu, bu ağaç biraz eğri galiba.
Eğri olsun ne olacak?
E düzeltmek gerek.
Ya ben yaşlı başlı adamım, uğraşamam.
Onu
Ve ben seni uğraştırmam, seni hiç yormam. Çok güzel bir yöntemim var. Şimdi ben o ağacı keserim, şuraya yatırırım, düzeltince de yerine korum.
İyi o zaman, buyur yap. Yalnız bu çocuklar çok akıllı, onların öğretmeni var, okulu var, her şeyi biliyorlar. Onlara bir sorayım. Çocuklar, kesilen ağaç yerine konur mu?
Hayır.
Ne? Sen beni kandırmaya çalışıyorsun ha? Seni yalancı seni. Çocuklar ben bu yalancıyla uçuruyorum. Eslere, peslere, püf.
Benim elim.
Oh be, çok yoruldum çocuklar. Biraz yatıp dinleneyim. Sonra kalkıp yine ağacı korurum. Ya çocuklar yine kim horladı?
Sen ağladın.
Ya olur mu, siz horluyorsunuz, ben biliyorum.
Hayır, sen ağladın.
Ama da horultucu çocuklarmışsınız yahu. Allah Allah. Ya ne kadar horultucu çocuklarmış. Hayret yani, ikide bir horluyorsunuz, ben de uyuyamıyorum.
Şeker çocuklar, siz çok tatlısınız ya. Karagöz de sizi çok sevdi, onun için size şaka yapıyor. Şakacıktan kendisi horluyor, siz horladınız diyor. Şimdi çocuklar, <clears throat> Kara, Hacivat oyunun başında ne demişti? Hatırlayın. Dedi ki biz yüzlerce yıllık arkadaşız. Gerçekten bunlar çok yaşlı. Ben sizin kadardım. Bizim okulumuza gölge oyun ustası gelmişti. Ben de böyle cin gibi izlemiştim. Şimdi siz izliyorsunuz. Siz büyüyünce sizin çocuklarınız gelecek. Böyle minnacık minnacık izleyecekler. Sonra torunlarınız gelecek. Böyle kuşaktan kuşağa geçiyor. Ama bunlar yaşlı.
Ama benim kardeşim korkuyor. Biliyor musun benim kardeşim var iki tane.
Ne güzel.
Benim de.
Benim benim de var. İki tane de benim var.
Benim de. Benim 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 bir de benim.
Oo. Çok iyi.
Sen bir şey tane ya bir tane ya bir de.
Aman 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 Bıcırık. Otur bakalım.
Sen bir şey
Kendi otur Bıcırık.
Evet.
Şimdi tatlı çocuklar.
Ayağa kalkmıyoruz.
söyleyebilir miyim?
Söyle bakalım.
Şey benim kardeşim, kardeşimi sıkarsanız ağ, ağlar.
Öyle mi?
Evet.
Ha, o daha çok küçük demek ki.
Ama ama, ama benim
Siz, siz büyüdüğünüz için yabancı birini görünce ağlamıyorsunuz. Aferin size. Çünkü kocaman abla oldunuz artık.
öyle
Berrak'cığım.
Şimdi.
bebekler de büyüyecek. Bebekler de büyüyecek.
Tabii canım, bebekler de büyüyecek. Sen bebek değilsin artık. Kocaman abla oldun sen.
Benim kardeşim Uyumaya başladı artık. Benim kardeşim uyumuyor.
Tamam. Şimdi tatlı çocuklar, e, bu bunlar çok yaşlı olduğu için uyuyup dinlenmeleri gerekiyor.
Dinliyoruz, dinliyoruz.
Çünkü uyku sağlığa yararlıdır. Sizler de gece yarılarına kadar cin gibi oturmuyorsunuz değil mi?
Ben gözünü batayım.
Uykunuzu aksatırsanız büyümezsiniz.
Gözünü batayım. Böyle.
Aferin, işte öyle. Çünkü çocuklar uykuda büyür, tamam mı?
Ben de hastayım.
Uyumayan çocuklar büyümez, küçük kalır. Ben karışmam ona göre.
Ben ben büyüdüm.
Çok iyi. Şimdi bu da bu da çocuklar uyusun ama çok derin uyuyor.
Ben de büyüdüm.
Ben bunu uyandıramıyorum. Bu kötü adamlar da gelip ağacı kesip kaçıyorlar. Oyunda orada yarım yamalak kalıyor. Şimdi ben perdenin arkasında kara kara düşünüyordum.
Eyvah.
Ne yapsam ne yapsam diye. Aa, birden aklıma geldi.
Ben, ben buldum.
Dedim ki, dedim ki burada aslan yavruları var.
Uyandım.
Onlar bana yardımcı olur dedim. Sizler Karagöz'ü uyandırma görevini üstlenir misiniz?
Ben.
Çok iyi. İşte bak bu duruma çok sevindim.
Ben ıslandım.
Sizler bana hep yardımcı oluyorsunuz. Siz o mini mini bir kuş doğmuştu şarkısını bilmeseydiniz bu da gelemezdi buraya. Orada da yardımcı oldunuz. Çok sevindim.
Sen de bir kuşu biliyorsun zaten ama.
Şimdi ben perdenin arkasına geçince çocuklar, bu kötü adamlar geldiği zaman ben size bir, iki, üç diyeceğim. Hep bir ağızdan Karagöz, Karagöz diyeceksiniz, uyandıracaksınız. Tamam mı? Tamam.
Adamımızda
Ama diğer okullardaki çocuklar da tamam diyorlar fakat uyandıramıyor. Niye biliyor musunuz? E, sütler içilmiyor. Yoğurtlar, yumurtalar, tabaktaki yemekler diye yalanıp yutulmuyor. Tabak şöyle bir silinip süpürülmüyor. Sesler cılız çıkınca da uyandıramıyorlar. Ben anlamam. Yani eğer uyandıramazsanız ben de başka okullara gösteriye gittiğim zaman derim ki efendime söyleyeyim. Ee, nerede okulumuz?
Sihirli orman. Sihirli orman.
Ha. Sihirli, sihirli ormanın civcivleri Karagöz'ü uyandıramadılar derim. Bir de yok derim. Ben karışmam. Okulumuzun şerefi sizin elinizde. Uyandırabilecek misiniz?
Evet.
Vay be, ne kadar güveniyorsunuz kendinize. Kendinize bu kadar güveniyor musunuz? İyi. Ama bak yemekler bitecek bundan sonra, tamam mı?
Evet. Tamam. Ben bitiriyorum.
Öğretmenim yarın tabaklarda yemek kalıyor mu hiç?
Ay. Ben de ben de bitiriyorum.
Bazen işte o bazenler de olmayacak artık, tamam mı? Aferin. Bak bitirmezseniz uyandıramazsınız.
Ben yiyorum.
Şimdi bir, iki, üç dememi bekliyorsunuz, tamam mı civcivler?
Tamam.
Hadi bakalım. Bak bu or- burada da orman vardı. O gitmiş. Siz sihirli ormanın civcivleri olarak ormanı korumak zorundasınız şimdi. Ben karışmam.
Hmm, çok güzel, horul horul uyuyor. Hemen efendime söyleyeyim. Ağacı keselim kaçalım. Aa, bir dakika ya, bu çocukları buraya kim getirmiş böyle? Hay Allah, bu çocuklar olmasaydı biz bu ağacı rahatça kesip kaçardık. Ya çocuklar, sizi buraya kim getirdi böyle?
Öğretmenim.
Ya bu öğretmenleriniz de amma da gıcıkmış ya. Niye getirdiler sizi buraya? Çocuklar, ben bugünü tatili ilan ettim. Hadi bakayım evlerinize evlerinize gidin de şu biz ağacı keselim şöyle. Bu orman yok olsun gitsin. Ya olur mu, bugün tatil dedik, gidin Allah Allah ya. Ya siz burada olunca biz bu ağacı kesemiyoruz. Gidin şuradan, Allah Allah, evinize gidin. Hadi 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 hadi, hadi. Çıkın bakayım. Çıkın.
Hayır.
O zaman o zaman başlarınızı arkadaşlarınızın omzuna koyun da uyuyun bakayım. Hadi. Ni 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 ni. Hay Allah ya. Ne yapsak? Ya ben...
Söyleyeceğim.
Bir, iki, üç.
Ne oldu? Gök mü gürledi, aslan mı kükredi, top mu patladı? Vay canına çocuklar, sesiniz ne kadar gürmüş, aferin size. Sayenizde ağaçla ben de kurtulacağız. Eh, biliyor musunuz çocuklar? Siz aslan yavrularsınız. Öyle bir kükrediniz ki bunlar da korkudan altına çişini yaptı. Eh, şimdi ben bunları uçurayım da gitsinler. Eslere peslere püf. Aa, uçmadılar. Eslere peslere püf püfür püfür püf püf. Hay Allah, uçmuyorlar. Ha anladım. Bunlar kalabalık olunca gücüm yetmedi. Hay Allah, ne yapsam? Ha ha, karı, Hacivat'ı çağırayım. Hacivat! Koş yetiş Hacivat, zor durumdayım Hacivat! Vay korkak adam vay, kalabalığı görünce korkudan gelmedi. Bir, bir de yüzlerce yıllık arkadaşım oluyormuş. Yazıklar olsun senin gibi arkadaşa. Ama ben yapayalnız kaldım. Ben şimdi ne yapacağım? <laughs> Ya çocuklar, size bir şey sorabilir miyim?
Evet.
Çocuklar, e, ağlamak bir şeyi çözer mi?
Hayır.
Aa, o zaman ben boşuna ağlıyorum. Dur bakayım. Ha, ağlamayı bırakıp düşününce buldum. Çocuklar, birlikten kuvvet doğar. Sizler benimle birlik olur musunuz?
Evet.
Aa, yaşasın, çok iyi. O zaman ben bir, iki, üç deyince hep bir ağızdan estere pestere püf diyelim de bunları hep birlikte uçuralım, tamam mı?
Tamam.
Çok iyi. Ah be, aslansınız siz. İyi ki burada varsınız. O zaman ben bir, iki, üç diyorum. Hep birlikte estere pestere püf diyoruz. Bir, iki, üç.
Yaşasın, kurtulduk. Yaşasın, çok sevindim çocuklar. Harikasınız. Sizin sayenizde ben de kurtuldum. Ağaç da kurtuldu.
E, Karagöz'üm beni mi çağırdın?
Yok canım. Her şey bitti. Ondan sonra geliyorsun değil mi? Seni korkak seni. Seni utanmaz seni. Bu çocuklar olmasaydı ben de mahvolmuştum, ağaç da mahvolmuştu. Ben bu sihirli ormanın, sihirli orman anaokulunun civcivleri sayesinde kurtuldum. Onlara borçluyum her şeyi.
Karagöz'üm kırdın kalbimi eyledin viran. Varayım sahibine haber vereyim hemen.
E sen gidersin de beni buraya pamuk ipliğiyle bağlamazlar. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola.
Sevgili çocuklar, oyunumuz burada bitti ama Karagöz'le Hacivat sizinle yakından tanışmak istiyorlar. Getireyim de tanışır mısınız?
Evet.
Hatta e, şeyleri de diğer tasvirleri de getireyim. Şöyle boncuk gibi dizilin buraya. Onları da tutun şöyle bir fotoğraf çekilelim. İster misiniz?
Evet.
Tamam.
Gördüm.
Tamam.